Bugün Boğa burçları için sabırlı olma ve kararlılık sergileme zamanını. Çevrenizdeki insanlar ve olaylar sizi bazı değişikliklere zorlayabilir. Ancak kendi iç sesinize kulak vererek doğru yolda ilerlemeye devam edin. İş hayatınızda yeniliklere açık olun. İş arkadaşlarınızla yaptığınız işbirliği beklenenden daha büyük başarılar getirebilir. Sabırsız davranmak yerine adım adım ilerlemek size fayda sağlayacak. Aşk açısından ise iletişimde açık olmanız gereken bir gündesiniz. Partnerinizle samimi bir konuşma yaparak hislerinizi paylaşmanız ilişkideki bağları güçlendirebilir. Bekar boğalar için ise eski aşklardan gelen mesajlar gündeme gelebilir. Geçmişi geride bırakmakta zorlansanız da ileriye bakmak en iyisi. Sağlık açısından kendinize dikkat edin. Yoğun strese karşı rahatlatıcı aktiviteler bulabilir, doğada zaman geçirebilirsiniz. Unutmayın, beden sağlığınız zihinsel sağlığınız ile doğrudan bağlantılı.